Herkese merhabalar. Ben Elif Duman. Fermanta Gıda ve Biyoteknoloji Şirketi'nin kurucusuyum. Aslında mesleğim benim biyoteknoloji uzmanıyım ben. Biyoteknoloji uzmanı olarak yaklaşık bir 13 yıllık bir tecrübem var. Hem akademide hem endüstride çeşitli çalışmalar yaptım. Ve aslında bu süreç içerisinde yaptığım çalışmaların büyük bir kısmı sağlık alanında biyoteknolojik çözümler geliştirmek üzerineydi. Ancak son zamanlarda şunu fark ettim. Biyoteknoloji sadece sağlık alanında değil, birçok alanda aslında bizim ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek çözümler üretilebilecek bir yol diyebilirim. Ve bunu fark ettikten sonra aslında farklı sektörlere çözümler üretebilecek çalışmalar yapmaya karar verdim. Bu alanda benim yönelmek istediğim alan gıda oldu. Çünkü aslında sağlıktan bildiğim kadarıyla hani birçok alanda yapılan çalışmaların sonucunda şunu gördüm ki bazı sağlık problemlerini çözmek için aslında bir gıda, alternatif gıda çözümlerine de ihtiyaç olabiliyor. Bunun alerjiler de olabilir, mesela işte laktoz intoleransı da olabilir ya da bir genetik hastalık da olabilir. Ve bu alanda araştırmalar yapmaya başladım ben 2022 yılında. Ve şunu gördüm aslında bu çalışmaları yaparken. Bizim bu biyoteknoloji uzmanı olarak çalıştığımız dönem sağlık alanında bulmaya çalıştığımız çözümler çok rahat bir şekilde farklı sektörlerde uygulanabiliyor. Ve burada hani çok kritik bir teknoloji var. Buna hassas fermentasyon deniyor. Nedir hassas fermentasyon aslında? Biz bir mikroorganizmayı istediğimiz proteini üretebilsin diye eğitiyoruz aslında. Yakın zamanda siz de piyasada bunları göreceksiniz. İşte bu hassas fermentasyon teknolojisiyle üretilmiş dondurma, yoğurt, peynir gibi birçok ürün olacak piyasada. Ve Türkiye'de de Fermanta bunun öncülerinden olacak. Ben 2023 yılının Aralık ayında TÜBİTAK'tan BİG desteği olarak Fermanta Gıda ve Biyoteknoloji Şirketi'ni kurdum. Bu süreçte işte hem TÜBİTAK'ın hem KOSGEB'in eğitimlerinden faydalandım. İki büyük zorluğum vardı bu süreçte benim. Bir tanesi yatırım bulmak. TÜBİTAK'tan yatırım desteği alarak bunun bir kısmını çözmüş olduk ama diğer bir zorluk da şu: girişimcilik demek birçok şapkayı aynı anda taşıyabilmek demek. Ve sürekli olarak geleceği düşünmek zorunda olmak demek. Sizinle şu yakın zamanda şu anda bir web sitesi oluşturma çalışmalarım devam ediyor. Web sitesini linkini paylaşıyorum. Yakın zamanda firmamızla alakalı güncel bilgilere buradan ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda bir LinkedIn sayfamız var. Buradan da ulaşabilirsiniz. Bunun dışında sorularınız olursa bana her zaman e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben bu kampa katılmayı çok istiyorum çünkü işbirliği ve yatırım fırsatlarını keşfetmek istiyorum. Girişim için uzun vadeli sektörel bir ağ oluşturmak istiyorum. Bunun yanında özellikle gıda sektöründeki partnerlerle tanışarak onların bakış açısından faydalanmak ve vizyonumu genişletmeyi de çok istiyorum. Bir kadın ve bir anne olarak tüm bunların gerçekleştirilmesindeki zorlukların farkında olan ve bana destek olacak insanlarla tanışmayı, deneyimlerinden faydalanmayı da dört gözle bekliyorum. Umarım kampta görüşmek üzere.